Bu iki şehrin ve iki inancın arasında yolunu arayan bir adamın, Halid bin Velid'in hikayesi.
En eski, en meşhur ve en zorlu oyun olan Kökbörü ile tanışma zamanı.
Bir inanç, bir yaşamı ne kadar etkileyebilir?
Doğaya meydan okuyanlar farklı yollar geliştirmeye devam ediyor.
Onlar korkusuz itfaiyeciler.
Çatalhöyük hangi sırları saklıyor?
Atom karınca Roman Niyazi de aramızda.
Hazır mıyız? Zıpla bakalım Can.
Kolay gelsin. Geç, kararsız kalma, geç.
Haydi bakalım.
Huya! Şimdi ne yapacağız?
Ben Çağan Şekercioğlu.